Bu kuş uçmayan, kervan geçmeyen yerde başkanımız bizi tam burada dağın, kırsal dağın başında bizi buldu, bize hizmet veriyor. Bu kış gününde, Ocak ayında. Daha bundan iyisi olamaz.
Antalya'ya yüz yetmiş beş kilometre uzaklıkta olan Gündoğmuş Akyarı Mahallesi'ndeyiz. Burası on iki kilometrelik bir grup yolu.
Buradan araç kullanılmıyor bu yol şu anda. Neden? Çok bozuk olduğu için.
Burada daha önce yağmur suyu için büz çalışması gerçekleştirmiştik. Şimdi de stabilize yol çalışması yapıyoruz.
Muhittin Başkan'a dilekçeyle başvurduk. Yapacağım dedi, söz verdi. Muhittin Başkan şu anda altyapısı yapılmaya başlandı.
En kısa zamanda çalışma bittikten sonra asfaltını döküp vatandaşlarımızın hizmetini açacağız.
Bunlar bu soğukta, bu ayazda, bu donla, karla bize hizmet ediyorlar. Bu Muhittin Başkan'ın sayesinde oldu. Bizi geri tepmedi. Ne diyorsak şu anda istediğimizi aldık ve alıyoruz da, alacağız da. Allah razı olsun.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.